Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir hukuk devletidir dediğimde bundan rahatsız olanlar var. Televizyon programlarında denk geliyoruz. Adalet Bakanı her gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir diyor. Bir takım kararlardan yola çıkarak, onları siyasallaştırarak maalesef bir kara propaganda yapılmaya çalışılıyor. Yabancıların hiçbir kritere dayanmayan, Türkiye gerçekleriyle hiç uyuşmayan endekslerle Türkiye'yi geride gösteren, nasıl yapıldığını, hangi bağışçılar tarafından düzenlendiğini bildiğimiz o endeksleri alarak Türkiye'nin muhalefeti maalesef yargı kurumlarımızı da töhmet altında bırakan bir karalama içerisine girebiliyor. 25 bin hakim ve savcımız hukuk devleti ilkesini gerçekleştirmek için gece gündüz çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir hukuk devleti dediğimizde rahatsız olanlar, bugün yargımız her zamankinden daha bağımsız ve tarafsızdır dediğimizde rahatsız olanların siz hiç 27 Mayıs yargısından rahatsız olduklarını duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü onların özlediği yargı sistemi vesayetçi, darbeci anlayışa kol kanat geren bir yargı sistemi. 12 Eylül'de gençlerin yaşını büyüterek bir sağdan bir soldan diyerek asan yargı sisteminden onların hiç siz rahatsız olduğunu gördünüz mü? 28 Şubat'ta o gencecik kızlarımız, okul birincisi olan kızlarımızın o kürsülerden yaka paça indirildiği o zamanlarda hakkını savunmayan, vesayetçi anlayışa destek olan o 28 Şubatçıların önünde hazır olda duran, adeta cübbelerini onların önüne seren yargı sisteminden rahatsız olduklarını duydunuz mu? Duyamazsınız. Onların rahatsız oldukları yargı sistemi milli iradenin yanında duran, 15 Temmuz'da milletiyle beraber milletin hakkını, hukukunu savunan ve darbecilere gözaltı yapan, yakalayan ve millet önünde hesap vermelerini sağlayan yargı sisteminden rahatsızlar. Bugün yargı yolsuzluktan da hesap soruyor, arsızlıktan da hesap soruyor, milletin huzur ve güvenini bozmak isteyenden de hesap soruyor. Ve bunu millet adına yapıyor. Millet adına yapmaya devam edecek.